Başıma gelen başıma geliyor.
Samsun İlkadım ilçesi Valilik binası önünde tramvay hattı üzerine yatan kangal cinsi bir köpeğe hafif raylı sistem aracı çarptı. Tramvayın altında ezilen köpek feci şekilde telef oldu.
Tamam abi. Bekle, bekle ama devam ediyorum. Hani tramvay niye durdu falan gibi belki görmüştür. Çekelim ya. Yok mu içeride Ömer'den?
Al başkan, lazımsa vereyim al. Başıma gelen başıma geliyor.
Ben orada yanında duruyordu köpek, ben hatırladım da.
Tramvayın altında kalan köpeği güvenlik görevlileri yaklaşık yirmi dakikalık bir uğraş sonucu sıkıştığı yerden çıkartırken yirmi dakika aksayan ulaşım köpeğin raylardan çıkarılmasıyla yeniden açıldı.
Yok.
Yoksa görmeme ihtimali yok. Küçük hayvan kedi dahi olsa görürsün.
Tamam, kocaman olunca çıkmaz şuradan.